Ay balonlarım çok güzel. Çok mutluyum balonlarımla. Mavi balon, mavi balon neredesin? Aa!
Buradayım.
Aa! Alamazsın. Neden aldın mavi balonumu? Aa, pembe balonumu aldı. Almayın balonlarımı. Aa, 3 tane baloncuğum kaldı. Aa, neden aldınız balonlarımı? 3 tane balonum kaldı. Mavi balonum gel buraya. Getirsene balonlarımı.
Hayır, getirmeyeceğim.
Hayır, getirmeyeceğim.
Bunlar benim.
Hay şişiriyorlar bir de, şuna bak, balonlarımla oynayacaklar. Getirin balonlarımı. Neden getirmiyorsunuz? Hemen getirin balonlarımı. Sarı balon, sarı balon neredesin? Hayır vermem. Hayır, siz balonlarımı aldınız zaten. Almayın.
Hayır.
Hayır almayın. Alamazsın balonlarımı. Zeynep, niye alıyorsun benim balonlarımı? <laughs> Balonlarımı aldılar. Aa, bir de oynuyor şimdi. Bir de kafasına koydu balonumu. Versene balonumu. Niye vermiyorsun? Hayır alma balonlarımı, alma. Sen kendi balonlarını aldın zaten.
Şimdi bunları patlatacağız.
Yeter. Hayır patlatmayın balonlarımı. Balonlarımı patlatacak. Ne yaptılar benim balonlarımı bunlar? Ne yaptılar? Balonlarım kalmadı parmaklarımda. Turuncu balon, turuncu balon neredesin? Aa, patlatıyorlar balonlarımı, patlatmayın. Ay Zeynep patlatma balonumu. Aa, patlattı balonlarımı. <laughs> Aa, balonlarımı alıyorlar. Ay balonlarım kalmadı. Turuncu balon, turuncu balon. Tek sen kaldın benim için. Ne yapıyorsun siz balonlarımı ya?
Şişirip patlatıyoruz.
Niye patlatıyorsunuz ama? Turuncu balon, turuncu balon neredesin? Niye aldınız balonlarımı? Neden aldınız balonlarımı?
Alacağız işte, alacağız.
Aa şişirdiler bir de oynuyorlar balonlarımla. Oynamayın, çabuk getirin onları bana. Zaten 2 tane balonumu patlattınız. Hemen verin balonlarımı.
Vermeyeceğiz.
Aa şuna bak, her yeri balon yaptılar.
Bağla bağla.
Çok üzgünüm ben. Turuncu balon, turuncu balon neredesin? Ay vermem. Senin de sarı balon var, sarı. Onda da mor balon var.
Bağla bağla.
Ya şarkımı söyleyememiştim ben ya. Şarkımı söyleyemedim ben. Şuna bak, oynuyorlar bir de benim balonlarımla. Sakın oynamayın balonlarımla.
İğneyi al iğneyi.
Aa, patlatma. Patlatmış. Aa, patlattı. Nergis sen patlatma balonumu. Aa, üçüncü balonumu da aldılar. Üçüncü balonumu da aldılar. Çabuk verin Balonlarımı çabuk verin.
Vermeyeceğiz. İşte vermeyeceğiz.
Çabuk verin balonlarımı. Verin balonlarımı. Niye patlatıyorsunuz?
Sen sor diye.
Ben de senin labubunu alacağım.
Hayır.
Ay patlatma. Çok ses alıyor, patlatma. Balonlarım gitti arkadaşlar. Arkadaşlar balonlarımı patlattılar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Balonlarım gitti. Ben bir daha balon macerası yaşayacağım. Ah, ah, patlatıyor.
Patlat. Dur dur.
Ay hiç acımadılar balonlarıma ya. Arkadaşlar bu serinin devamı için lütfen like atmayı unutmayın.
Sonuncu da gidiyor.
Ay Zeynep patlatıyor hepsini resmen. Ay hepsi bitti. Arkadaşlar görüşürüz.